Evet, bilgileri Barış Atayman'dan aldık. Avustralya'dan kolay gelsin. Başbakan Yardımcısı Ali Babacan, Cidde'de İslam Kalkınma Bankası'nın kuruluşunun 40. yıl dönümü kutlamalarının ilk gününe katıldı sayın seyirciler ve Türkiye'nin İslam ülkelerindeki atılımlarını arttırabilmek ve işbirliğini geliştirebilmek için Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanı Serdar Çam da Suudi Arabistan'da temaslarda bulundu. Cidde temsilcimiz İrfan Sapmaz, Serdar Çam'ın temaslarını izledi. Hemen dönelim, İrfan Sapmaz neler aktaracaksın?
Dünyanın en büyük bankalar arasında gösterilen İslam Kalkınma Bankası 40. kuruluş yıl dönümü kutlamalarını dün tamamladı. Türkiye'yi temsilen toplantıya Başbakan Yardımcısı Ali Babacan katılmış ve yükselen Türkiye ekonomisinin bugünlere nasıl geldiğini özetlemişti. İslam Kalkınma Bankası Başkanı Ahmet Muhammed Ali 40 yıl boyunca 56 İslam ülkesinde birçok alanda 2 milyar dolarlık yatırım gerçekleştirdiğini anlattı. Toplantıya dünyanın birçok yerinden ekonomistler, siyasetçiler ve devlet adamları katıldı. Verilen tüm mesajlarda özellikle İslam ülkeleri arasındaki ekonomik işbirliğinin bundan sonra daha da geliştirileceği bildirildi. Bu arada Türkiye ile TİKA arasında bir memorandum anlaşması imzalandı. TİKA Başkanı Serdar Çam, Ahmet Muhammed Ali ile İslam Kalkınma Bankası Başkanı Ahmet Muhammed Ali ile bir anlaşmaya imza attı. Bu anlaşma sayesinde TİKA ile İslam Kalkınma Bankası arasındaki ilişkilerin bundan sonra daha da ivme kazanması hedefleniyor. Gelin şimdi bu bantımızı izleyelim.
İslam Kalkınma Bankası'nın kuruluşunun 40. yıl dönümü kutlamaları Cidde'de düzenlendi. Kutlamalara dünyanın 56 İslam ülkesinden çok sayıda üst düzey yetkili, iş adamı, siyasetçi ve katılımcı iştirak etti. Başbakan Yardımcısı Ali Babacan yıl dönümü kutlamalarının birinci gününe katıldı. Babacan Türkiye'nin ekonomik ve siyasi gelişimi hakkında mesajlar verdi. Türkiye'nin İslam ülkelerindeki atılımlarını artırabilmek ve işbirliğini geliştirebilmek için Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı TİKA Başkanı Serdar Çam da Suudi Arabistan'da bazı temaslarda bulundu. İslam Kalkınma Bankası kuruluş yıl dönümü kutlamalarının son gününde TİKA Başkanı Serdar Çam bir de mütabakat zaptına imza attı. Cidde'de gerçekleşen imza töreninde imzalar İKB Başkanı Ahmet Muhammed Ali, TİKA Başkanı Serdar Çam ve İslam Ülkeleri İstatistik, Ekonomik ve Sosyal Araştırma Eğitim Merkezi Genel Direktörü Profesör Doktor Savaş Alpay tarafından atıldı. İmza töreninde ayrıca Türkiye'nin Cidde Başkonsolosu Fikret Özer, İslam Kalkınma Bankası Başkan Yardımcısı Ahmet Tıktık da hazır bulundu.
Bu üçlü anlaşma İslam Kalkınma Bankası ile İslam Kalkınma Bankası üyesi ülkeler arasında imzalanan Reverse Linkage adı verilen yeni bir işbirliği modelinin ön adımı olarak kabul ediliyor. TİKA tarafından koordine edilen ülkemizin uluslararası kalkınma işbirliğinin geliştirilmesi, İslam ülkeleri ve uluslararası kuruluşlarla işbirliğinin artırılması noktasında imzalanan bu üçlü anlaşmanın önemli bir adım olması öngörülüyor. TİKA Başkanı Serdar Çam daha sonra TRT Türk mikrofonlarına Suudi Arabistan ziyaretini değerlendirdi.
Bugün İslam Kalkınma Bankası, TİKA ve SESRIC olarak üçlü bir anlaşma imzaladık. Bundan sonraki süreçte de üye İslam ülkeleriyle birlikte çeşitli çalışmalarda bulunacağız. Amacımız Türkiye'nin yapmış olduğu önemli çalışmaların bu ülkelere aktarılması noktasında bir köprü vazifesinin kurulması. İslam Kalkınma Bankası da son dönemlerde gayet başarılı çalışmalar yapıyor. Burada Başkan Yardımcısı Sayın Ahmet Tıktık'ın çok özel katkıları var. Yine SESRIC'in başındaki Profesör Doktor, yine Türkiye'den gelen Profesör Doktor Savaş Alpay'ın önemli katkıları var. Ve Türkiye'nin son yıllardaki kalkınmaya dönük yabancı ülkelerde yapmış olduğu çalışmalar katkı sağlayacaktır. İnşallah bütün bu sinerjinin bir araya gelmesiyle birlikte yapılacak çalışmalar faydalı olacağını düşünüyorum.
The next agreement is with